Mesela bak Fethullah Gülen'in bu ifadesi de çok acayip. Devletin diyor bölgeyi kan gölüne çevirdiğini iddia ediyor. Yani Güneydoğu'yu. Ben orada televizyona bakmaya cesaret edemiyorum. İster orada bak ister orada mazlum mağdur duruma düşen yerli insanlar isterse beri tarafta bir hiçe, bir yokluğa doğru itilen, sonra şehit oldu diye böyle teselli olan insanlar, yani Allahsız, kitapsız, PKK karşı, bak Allahsız, kitapsız, Stalinist, Komünist, PKK'ya karşı kendini, vatanını savunurken, şehit olan askere ne diyorsun? Hiçliğe gitti diyorsun yokluğa getiriyoruz. Ya kafir bile olsa hiç de yokluğa gitmez. Tabii. Cehenneme gider. Tabii. En, hiç de yokluğa gitmez sözünü kim söyler? Ateistler söyler. Tabii. PKK söyler. Ya sen Müslüman olduğunu söylüyorsun kendinin. Şehit olan bir askerin hiçliğe yokluğa gittiğini nasıl söylersin? Tabii. Ya en fazla kinlense haşa der ki cehenneme gittiler. Tabii. En fazla. Hadi kinli diyelim, nefret ediyor diyelim. Ama sen hiçte yokluğa gitti diyorsun. Bunu bir ateist söyler, evet. bir PKKlı söyler. Bunu nasıl söylüyorsun ya? Yani çünkü ahiret yok diyorsun. Hiçte yokluğa gitti demek ne demek bir insan için? Değil mi? Ahiret yok diyorsun. Bu anlama geliyor. Bu e, şehitlerin hiçe gittiklerine dair konuşma var mı Fethullah Gülen'in? Var da Haşa yani. Çok acayip bir ifade. Gösterin. Aç bakayım. bakmaya cesaret edemiyorum orada. İster bu arada mazlum, mağdur durumuna düşen insanlar, yerli insanlar, isterse belli tarafta bir geçe, bir yokluğa doğru itilen ve sonra şehit oldu diye böyle teselli olan insanlar. Bunların her ikisi de iki cephe adına bence acı yani. Ya bilmiyorum yani Müslüman kullanacağı bir vusup değil. Evet, evet, Hiç'e gitti ne demek evet. ya? Hiç de yokluğa gitmez Müslüman. Evet, evet. Ve Allah için mücadele ettikleri belli. Ne yapsaydı yani o ya? Güneydoğu'yu adam alacak. Allahsız kitapsız rejimini oraya oturtturacak. Dinsiz kobinist terörist, kan dökücü, psikopat adamlar. Büyük bölümü de homoseksüel, ahlaksız, otçu takımı. Yani adam ne yapsın, insan ne yapsın, asker ne yapsın, yiğitlerimiz ne yapsın yani? E, tabii ki vatan müdafasında bulunacak. E, vatan müdafasında bulunurken şehit olduğunda hiçe gitti denir mi? Yani bir insan ya cennete gider ya cehenneme gider. Allah yolunda şehit olana şehit denir. E, orada ölen PKK'lılar, Allahsız, kitapsız, dinsiz, imansız, teröristse e, o da cehenneme gider. Ama hiç kimse orada hiçliğe gitmez.